Oğlum ben hayatta yalan söylemem ya.
Aşkım vallahi kim sensin?
Oğlum ben Sedat Peker'in yeğeniyim lan.
Kanka bir gün bize de bekleriz ya.
Onun da sana selamı var. Hı hı, elinize sağlık. Çok güzel olmuş. İyi bilirdik. Siparişiniz yola çıktı efendim.
Seni seviyorum.
Aklınız fikriniz karıda kızda olur sizin. Kur'an çarpsın be.
Bir teneke yağ yüz yirmi, yüz lira, yüz yirmi lira.
Ulan biz teneke yağı bırak, kuyruk yağıyla büyüdük, sanayi yağıyla büyüdük. Her yerimiz tıkandı, anca oluyoruz, bir milyar para veriyoruz. Emekliyiz bir de, nasıl olacak lan bu?
beş milyar maaş alırsam ben de rahat ederim.
Oğlum emeklide paramda gözüm varsa yarısını vereyim. İbne versem içkiye kumara gidersin. Bilmediğim adam mısın? Hıyara.
beş milyar maaşı var arkadaş.
La sana ne la sana ne? Başımıza Tayyip Baba var ya, yeter oğlum bize, boş ver.
Saraya, saraya gidip he?
Tayyip olsun yeter. Benim maaşım var ya filan, helal hoş olsun. Bin yok.
Abicim gel.
La abini bırak.
Ekonomiyi biliyor musun ekonomiyi?
Abi ne bilir lan ekonomi.
Gel.
Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaşığı onu söyle.
Kılıçdaroğlu'nun zamanında dörtte kalkıp gidiyordun hastaneye. He, dörtte gidiyordun.
Bilir mi bu ipi? C H P'ye girecek orada karılar var ya fındık gibi. Onlarla uğraşmak istiyor da almazlar oğlum sen.
Konuşuyor.
Onlar bana gelir. Salak. Onlar paralı.
Abicim size iyi günler, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz abi. Bir garip bir röportaj oldu.
Bu yavşak gibi bir şey ya. Komünist midir ne? Sizi seviyorum.
Ne var lan? Ne gülüyorsunuz lan? Ne var, komik mi? Ayrı bir kıyafeti komik mi bu? Ne
Derol üç T L göndermiş. Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ne? Yani sen orospu çocuğu olacaksın, on bayrak sallayacaksın.
<laughs> Tamam.
Çok komik ya, çok komik. Yine mi sen?
Çok komik.
Çok komik. Hi, how are you?
Çok komik ha ya amına.
Ee, yirmi altı yirmi altı yıldır sevgilim yok. Kızlara yazdım, denemediğim yöntem kalmadı. Ama olmadı mı olmuyor. İşte zaten bu saatten sonra tripleriyle de uğraşamam. Ben de o yüzden sana geldim. Temiz yüzlü tut- tuttuğunu koparan haşin bir erkeğe benziyorsun. Askerliğimi yaptım. Evim arabam var. Maddi durumum iyi. Seni krallar... Ya ne oluyor a**ına koyayım ya? Niye şu an beni s**meye çalışıyorsunuz?
Bu takım nereye gidiyor başkanım? Vallahi cehennemin dibine gitsin inşallah ya. Ben yıldım ya, ben bıktım artık, tükendim ben Fikri ya.
Amatörden gelip kupa alıyorsun. Sonra takım Avrupa'ya girdi.
Takım Avrupa'ya değil bana... İngiltere'ye gittik biz ya. Ben Ali Bey köyden çıkmamış adamım ya. kırk sekiz bin avro uçak parası verdim ben ya.
Başkanım, Mölendah'la eşleşmişiz. Mölendah'la gidiyoruz.
Orası neresi lan?
Başkanım, İsveç, Göteborg. Göteborg'un altı.
Göteborg'un altı başkanım. Peki gördüğün gibi göz göre göre Göteborg'un altına gidiyorum.
Bir tane şey var, fotoğraf var. Çocuk babasına diyor, baba diyor, harcımı harcımı yatıracağım diyor. Babası diyor kaç para lazım diyor. Çocuk diyor beş yüz lira lazım diyor. Babası da diyor inşallah bulursun. <laughs>
Beyler bana bir beş dakika müsaade eder misiniz? Ben de kendime gelmem lazım. Ben de gideyim böyle.